Bu soft power'la ilgili ne söylemek istersin?
Şimdi bu e, yumuşak güç dediğimiz şey aslında bence e, sert güçten daha önemli bir güç. Bizim e, biz hep böyle şeye bakıyoruz, askeri ve ticari güce bakıyoruz. E, bu işin kültürel e, savaş kısmına e, çok fazla bakmıyoruz. Halbuki aslında bütün savaş orada dönüyor. Çünkü e, bu sistem üç sac ayağı üzerinde duruyor. Bir, e, büyük bir askeri e, ve ekonomik güç. E, iki, e, bütün söylemleri bütün dünyaya aynı şekilde yaymaya yarayan büyük bir medya gücü. Ve işte bütün dünyayı oyalayan bir uluslararası e, sözde kurumlardan oluşan e, yapı. Şimdi bu üç sac ayağı birbiriyle sıkı sıkıya ilişkili. Şimdi e, askeri ve ekonomik güç eğer kültürel savaş e, verilmezse hiçbir işe yaramaz. Çünkü e, dedik ya bu, bu bir bu bir hegemonya, bir iktidar değil bu. Bu bir hegemonya. Ve bu e, hegemonya kendisini gölgelemek, saklamak durumunda. Eğer açığa çıkarsa zaten bütün dünya e, onu alaşağı edecektir. Çünkü yani düşünebiliyor musunuz? Dünyadaki zenginliğin yüzde doksan dokuzu yüzde birin elinde. Yüzde birlik e, zenginlik ya da yüzde birlik servet de yüzde doksan dokuz paylaşıyor. Yani şimdi bunu insanlar bir kere fark ederlerse yani hiç e, hiçbir şey yerinde kalamaz. Yani böyle bir sistemin devam ettirilmesi mümkün değil. Bu sistemin devam ettirilmesinin E, tek gerekçesi bir e, hegemonya olması, gerçek bir e, bir gölgeler arkasından e, operasyona devam eden bir güç olması. Çünkü dünya tarihinde bu kadar mesela e, bir eşitsizliğin bu kadar derinleştiği ve bu kadar büyük bir e, büyük çapta soygunun, talanın, sömürünün bu kadar büyük çapta yapıldığı dünya tarihinde hiçbir dönem olmamış. Yani bu kapitalist örgütlenme gerçekten bunu inanılmaz tırnak içinde verimli şekilde yapıyor. Sürekli yeni sömürü alanları buluyor, sürekli yeni sömürülecek coğrafyalar buluyor, sürekli yeni sömürülecek insan toplulukları buluyor ve sürekli olarak bunu merkeze akıtıyor zenginliğini. Şimdi bunun e, açığa çıkmaları bunların e, hiç kolay değil. Mutlaka bir devlet e, devletler topluluğunun arkasında ya da işte bir takım ideolojilerin arkasında kendisini gölgelemek durumunda. O yüzden e, bu şey çok önemli. İktidar gerçek bir somut iktidar olarak ortaya çıkamayacak. Hep bir hegemonya olarak ortaya çıkmak durumunda. Bunun da en önemli ayağı işte kültürel savaş. Kültürel savaş dediğiniz nedir? İşte insanlara bir e, olayları, yani hikayeyi aslında bir büyük hikaye ve ona, onu oluşturan küçük hikayeler var. O hikayeyi hep sizin anlatmanız. Hikayeyi insanların hep sizin tarafınızdan dinlemesi ve hep o hikayede sizin haklı olmanız ve hep karşı tarafın ya haksız ya saldırgan ya terörist ya da başka bir şey olması gerekiyor ki sizin yaptığınız bütün eylemler haklı çıkarılsın. Şimdi bir taraftan da kendisine hep böyle şeyler e, kurguluyor. Yani böyle bir takım insani idealler kurguluyor. Ya insan hakları diyor, ya işte demokrasi diyor, ya özgürlük diyor, ya kardeşlik diyor.
Hep böyle bir üstün ulvi idealler e, kurguluyor. Kendisinde bunları e, yakıştırıyor. Karşı tarafa da hep işte bunları barbarlar, teröristler, işte insanlık düşmanları, özgürlük düşmanları olarak kurguluyor ki bu insanın çok temel bir zaafını aslında oynuyor bunlar. İnsanlar e, ahlaki bir içimizde terazi var. Ahlaki böyle şaşmaz bir e, ölçümüz var. Kant'ın da bahsettiği işte hani iki, iki şeye şaşarım diyor. Bir başımın üzerindeki yıldızlarla dolu gökyüzü, biri içimdeki bu şaşmaz e, ahlak e, ilkesi. Yani hepimizin içine yerleşmiş bir şey. Hepimiz iyi olanın tarafında olmak istiyoruz. Hepimiz e, insani olanın tarafında, hepimiz işte kardeşliğin tarafında, güzelliğin tarafında olmak istiyoruz. Şimdi bu hikayeyi anlatanlar aslında insanların e, soykırıma uğrattıklarını, yani düşünsenize Batı'nın girip de soykırıma uğratmadığı hiçbir yer yok. Mesela e, Amerika kıtası baştan başa soykırıma uğratılmış bir coğrafya. Yani bugün Aztekler, İnkalar, Mayalar yaşamıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani tamamen yok olmuş vaziyetteler. İşte Kızılderililer çok az kalmışlar. Yani böyle o e, koca e, bir kıtayı düşünün. O kıtada yaşayan bütün insanları öldürmüşler. Yoklar. Bütün e, medeniyetlerini yok etmişler. İşte mesela Meksika'da Aztekleri e, yıkıp, e, işte o Cortez denen e, o kumandan Meksika'da Aztekleri yıkıp onların tapınaklarını e, yıkıp o tapınakların taşlarıyla katedral inşa etmiş. Yani bu şeye bakar mısınız? Cürete bakar mısınız? Yani tamamen şey olarak da yok, yok ediyor onu, medeniyet olarak da yok, yok ediyor. Yani insanları kesmekle kalmıyor. Onların dillerini yok ediyor, onların yaşayış biçimlerini yok ediyor, onların tapınaklarını yok ediyor, onlara dair her şeyi yok ediyor. Şimdi bunu yapan bir tırnak içinde medeniyet, yani ne kadar medeni olabilir? Yani ne kadar insan haklarından bahsedebilir? Ne kadar özgürlükten bahsedebilir? Ne kadar iyi tarafta olduğunu iddia edebilir? Ama enteresan bir şekilde bütün izlediğimiz filmler, diziler, şarkılar, bütün kültürel ürünler hepsi bize Batı ile ilgili bir şarkı söylüyor. Yani çok böyle kardeşlik, özgürlük, işte hepimiz Batı'ya hayranız. Bütün dünya coğrafyaları, bütün insanlar. Çünkü e, diyorum ya, insanların zaafları üzerinden gidiyor. Biz mesela insanlar olarak hikaye dinlemeyi çok seviyoruz ve dünyayı hikayeler üzerinden anlıyoruz, algılıyoruz ve işte iyilerle kötüleri dinlediğimiz hikayeler üzerinden zihnimizde kodluyoruz. Şimdi bütün hikayeleri Batı anlatıyorsa ve hikaye anlatmanın tekeli aslında Batı'daysa, çünkü kitle iletişim araçlarının başından beri o teknolojiyi geliştirenler onlar ve başından beri sahibi onlar ve tekel aslında bunlar. Bizler mesela elimizdeki küçük e, basın ya da medyaya dair küçük imkanlar var ya, onları hani böyle siz bütün her şey sizin elinizde falan gibi dönüp bize şey yapıyorlar. Bizim elimizde hiçbir şey yok ya. Bizim elimizde olanlar bir devenin e, kulağındaki şeyler kadar. Bütün dünyada beş tane büyük konglomer dedikleri büyük e, şey yapılar, e, bütün medya, büyük medya şirketleri, e, ajanslar, bütün her yere, bütün dünyaya, bütün hikayeyi bunlar yayıyor. Yani ajanslardan herkes şeyler alıyor, haberleri alıyor. Yani onların bak dediğine bakıyoruz.
Gül dediğine gülüyoruz, ağla dediğine ağlıyoruz, üzül dediğine üzülüyoruz, e, harekete geç dediğine, dediğine harekete geçiyoruz. Yani kendi şeylerimiz yok, kendi ajandamız yok, kendi e, hikayemiz yok. Çok, çok, çok kısık seslerle konuşuyoruz ama o kısık seslerle konuşmamız bile bu sisteme çok zarar veriyor. Yani bu sisteme istemiyorlar yani. Hiçbir şekilde sesimizin çıkmasını istemiyorlar. Bakın mesela sosyal medya hep böyle yeni teknolojiler geliştiriyorlar. Televizyon, önce sinema üzerinden bir propaganda yaptılar. Sonra televizyon girdi devreye. E, inanılmaz bir yaygınlık kazandı. Her eve girdi televizyon. Düşünsenize bir yukarıdan aşağı bir şey var, iletişim var. Karşısında siz yoksunuz ve hepimiz parasını verip evimize kendimiz alıyoruz onu. Bizi böyle şekillendirsinler diye. Arkasından işte E, internet girdi hayatımıza, internetle beraber sosyal medya denen bir mecra girdi hayatımıza. Biz başlarda ne zannettik? Ben de mesela öyle bir makale yazmıştım. İşte artık hani iletişimde demokratikleşiyor, işte karşı hani vatandaş haberciliği bilmem ne falan böyle hep böyle bir her yeni teknolojide bir naifleşiyoruz yani nedense. Ondan sonra bu da iletişimi çift yönlü hale getirecek, işte birçok hikaye akacak falan diye. Daha sonra bir baktık adamlar şey yapmaya başladılar. Bu sosyal mecraları algoritmalarla yönetmeye başladılar. İstediklerini saklıyorlar, istediklerini açığa çıkarıyorlar. E dedik ki bu çok saçma olmaya başladı. Yani bunu hani küçük küçük itirazlar etmeye başlarken tak diye e, Amerikan başkanının hesabını kapattılar. Ve buna da ad koydular, deplatforming diye. Yani platformsuzlaştırma. Yani sansür de demiyorlar. Hikaye, kelimeleri o kadar güzel kullanıyorlar ki sansür uyguluyoruz demiyor. Sansür uyguluyoruz derse o zaman basın özgürlüğüne, e, efendime söyleyeyim e, konuşma özgürlüğüne ki bunların şeylerinde temellerinde bunlar var ya, aykırı olacak. O zaman ne yapıyor? Adını değiştiriyor. Deplatforming diyor ona. Platformsuzlaştırma. Ne demekse yani platformsuzlaştırma. Adamı platformun elinden aldılar ve işte geçen de hatta hatırlarsınız Facebook'un o yüceler şeyi toplandı, Yüceler Konseyi toplandı. İşte Trump'ın şeyini verelim mi vermeyelim mi? Deplatforming'e devam edeceğiz diye karar aldılar ve bununla ilgili düşünün Amerikan başkanlığı yapmış, Amerika'nın en zengin insanlarından biri bile bunlara ses çıkartamadı. Hiçbir şey yapamıyor yani. Çünkü bütün araçlar bunların elinde ve hepimiz deli gibi bu araçları kullanıyoruz. Deli gibi bu araçlar için içerik üretiyoruz. Bizim yani içeriklerimizin canını istediğini çıkartıyor, canını istediğini çıkartmıyor. E şimdi sonra da diyor ki para verirsen öne çıkartırım. Ya zaten içerikleri ben üretiyorum. Sen sadece platformu sağlamışsın. Sen bir de beni, bana bunun için benden para istiyorsun. Yani o kadar güzel, her şeyi o kadar güzel kurgulamış vaziyetteler ki yani asla kazanamayacağın bir şey savaşının içindesin. Ama ona rağmen düşünün yani işte Türkiye'nin mesela işte T R T World gibi, Anadolu Ajansı gibi orada gidip mesela insanların videolarından çekip de bütün engellemelere rağmen insanlar da o kadar uyanık ki yani hakikaten bir şey farkına vardıkları zaman, e, gördükleri zaman, oraya bakmaları gerektiğini fark ettiği zaman insanları gerçekten engelleyemiyorsunuz. O yüzden hegemonya çok önemli. Dedim ya, adam fark etmesen adamın orada yaptığı şeyleri, nasıl seni engellediğini, o algoritmaların nasıl çalıştığını, hangi kelimeleri gördüğünde anında sildiğini falan fark etmesen Adam istediği gibi gemisini yürütecek ama insanlar bir yerde uyandılar ve dediler ki o kadar bariz bir suç işleniyor ki çünkü orada. E, uyandılar ve dediler ki o zaman ne yapalım işte e, İsrail yazmayalım da is, e, işte et koyalım arasında öyle yazalım. Bilmem bir sürü şey dönüyor şu anda sosyal medyada görüyorsunuz. Yani insanlar o şeyleri, algoritmaları nasıl atlatabileceklerine dair bir sürü yeni yöntemler geliştirdiler ve kontrolsüz bir şekilde şu anda o videolar yayılıyor. Bu nedir biliyor musunuz? Yani hakikat o kadar güçlü bir şey ki hakikati eğer e, hani farkına varabilirseniz, bir yalan söylendiğini farkına varabilirseniz ve eğer hakikatin yanında durmayı tercih ederseniz, hakikat ne kadar güçlü, yalan ne kadar güçlü olursa olsun, ne kadar çok taraftar olursa olsun, ne kadar çok araç kullanıyor olursa olsun hakikatin karşısında yapabilecek hiçbir şey olmuyor. Düşünün yani hiçbir platforma sahip değilsiniz. İşte bütün sosyal medya mecraları onların elinde, bütün medya konglomerları onların elinde. E, tamamen çarpıtarak haberleri nasıl yayınladıklarını görüyorsunuz. Reuters geliyor diyor ki işte e, İsrail roket atıyor, öldürüyor. Filistinliler roket atıp öldürmüşler gibi. Tam tersine çeviriyor haberi yani. Oradaki olayı tamamen saklayamayacağını bildiği için ters yüz ediyor. Böylelikle e, saldırganları mazlum olarak göstererek aslında daha da büyük bir kazancı çeviriyor. Fakat insanlar şu anda deli gibi sosyal mecralarda bu şeyleri, videoları paylaşıyorlar. Deli gibi tweetler atıyorlar ve adamların bir tane kurgusu var. Diyor ki bize, ben çok güçlüyüm. O kadar güçlüyüm ki sen ne yaparsan yap benim ağlarımı asla delemezsin. Evet, bizler birer küçük e, sinek olsak bir küçük sinek olarak o, o güçlü ağları delemiyoruz. Ama o kadar çokuz ki, o kadar çok e, çok ve hızlı bir şekilde o ağlara doğru hücum ediyoruz ki o ağlar ister istemez bir yerlerinden patlıyor. Nasıl işte İsrail'in demir kubbesiyle ilgili mesela çok uzun yıllardır e, benim de bir yazım var hatta onunla ilgili. Yani çok güçlü bir savunma sistemi olduğunu anlatıyor. İşte Amerika ona işte her yıl e, yüzlerce milyon dolar şey yatırıyor, e, para yatırıyor sadece demir kubbenin e, şey yapılması için, e, güçlendirilmesi için. En son işte yedi yüz küsür milyon dolar para yatırdı demir kubbe için. E, bakıyorsunuz işte e, şeyi söylüyor sana yani. Hani ne yap, boşuna kendini yorma, ne yaparsan yap bana bir şey yapamayacaksın. Bak benim her şeyim, her şey bana ait. Yani bu insanları bir pesimizme sürükleme ve insanların aslında toplu halde hareket etmelerini önlemek için yapılmış şeyler. Ama şu anda bunu görüyoruz. Yani o demir kubbe dedikleri şey de o kadar çok roket attılar ki demir kubbe de çöktü. E, o kadar çok tweet atılıyor ki yani artık şey yetişemiyor, algoritması yetişemiyor. O kadar çok şeyce atıyorlar ki, zekice atıyorlar ki insanlar tweetlerini. Algoritmalar artık yani yakaladıklarını yakalayabiliyor, yakalayamadıkları oradan e, sıyrılıp e, şey insanlara ulaşmayı başarıyor ve insanlar da artık böyle bir tane video görmesi yetiyor yani. İşte çocukların, e, bombalanmış çocukların e, cesetlerini bir kere insanların görmesi yetiyor. Hani siz insan hakları, hani demokrasi diyordunuz, hani e, çocuklar ölüyor ve ses çıkarmıyorsunuz. Bir tane video dolaşıyor mesela, çocuk böyle gözleri gerçekten hani hani korkudan gözleri uğramak denir ya, yani gözleri fal taşı gibi açılmış çocuğun, minicik bir çocuk yani ve böyle dehşetle bakıyor yani. O görüntüyü gören bir insanın orada yaşanan hadiseyle ilgili yani şey kalabilmesi mümkün değil, sakin kalabilmesi mümkün değil.
Taraf olabilmesi, yani böyle ne olursa olsun ben İsrail'in yanında olacağım diye taraf olabilmesi mümkün değil. Ancak çok radikal bir şekilde zihniniz manipüle edilmiş, onların hakikaten size söyledikleri gibi onlar insan değil, onlar böcek diyorlar ya, onlar insan değil, onlar barbar, katledilmesi gereken şeyler değil. Zihniniz iyice böyle ambale olmadıysa o zaman bu sizde büyük bir üzüntü, bir keder yaratıyor ve buna mutlak surette karşı çıkıyorsunuz. O yüzden Türkiye'nin işte on yıl önce başlatmış olduğu bu medya üzerinde işte tüm uluslararası dünyaya hitap edebilecek bir İngilizce kanal olsun, işte bizim ajansımız güçlü olsun, biz de buradan içerikler üretelim diye başladığı şey başlangıçta hani insanlar hep gülüyorlardı böyle şeylere. Diyorlardı ki yani bu kadar kocaman yapılar var. Yani ne işe yarayacak? Yani işte komik buluyorlar sözde. Ama bakıyorsunuz şu anda sahadan gerçek haberleri Anadolu Ajansı geçiyor, Türk e, T R T World geçiyor. İşte e, or, biz, biz mesela bir ülke olarak bu haberlerle beslenebiliyoruz, bunları görebiliyoruz ve bizim insanımızın zaten tarih boyunca hep böyle bir yapısı var. Hep mazlumun yanında yer almış, hep haksızlıklara karşı başka insanların acıları hep bizim acılarımız olmuş. Böyle bir tarihsel şeyimiz var artık, yani bir yapı bu yani, bir milli özellik yani. Biz bir kere bunu gördüğümüz zaman zaten artık hiçbirimiz yerimizde duramıyoruz. Günlerdir insanlar uyumuyor yani. Gecelerdir tweet atıyor insanlar. O yüzden e, küçük olsa bile hakikat olması önemli. E, şunu unutmamak lazım. Hazreti Davud'un sapanından çıkan bir taş o koca dev e, Calut'u alnının ortasına isabet ederek devirmişti. Bizim attığımız taşlar, e, tweetler de belki o e, taşlardan biri olacak inşallah.